Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yazlık elbise yapalım kız çocuklarımıza. doksan altı ilmek ile başlangıcını yapalım elbisemizin. Elbisemizin örneği iki düz, iki ters yapıyoruz hanımlar. Etekten başladım yapmaya hanımlar. Evet, bir, iki düz, iki ters, bir, iki düz, iki ters. Eteğimizi, elbisemizin etek kısmını iki düz, iki ters yapacağız hanımlar. Örneğimiz bu şekilde olacak. Bir, iki ters, bir, iki düz, bir, bir, iki ters örüyorum. Bir, iki düz örüyorum. Hem ön yüzünden hem de arka yüzünden iki ters, iki düz olarak örgümüzü yapıyoruz hanımlar. Bir, iki, bir, iki ters, bir, iki düz. Hanımlar iki sıra iki düz, iki ters yaptım.
İlk önce düz ilmek ile başlamıştım. Şimdi ise ters ilmek yapacağım. İki ters, iki düz. Yani düzlerin üzerine ters, terslerin üzerine düz ilmek öreceğim. Şimdi düz ile başlamıştık. Şimdi ise bir, iki. Düzün üstüne ters ilmek ördüm. bir, iki. Ters ilmeğin üzerine düz ilmek ördüm. bir, iki. bir, iki. Ters ilmeğin üzerine düz, düz ilmeklerin üzerine ters öreceğim. İki sıra yine böyle yapacağım. Tekrar ilmeklerimizin yerleri değişecek. Yani iki sıra iki düz iki ters, iki sıra iki ters iki düz olacak. Yani ilmeklerin yerleri değişecek hanımlar. Bu şekilde yapıyoruz. Elbisemizin etek kısmını ördüm hanımlar. yirmi altı santim geldi. Şimdi aralarda kesme işlemi yapacağım. doksan altı ilmek ile başlamıştık örgümüze. on altı tane ilmeği ara ara keseceğim. seksen ilmek bırakacağım. Beden kısmı elbisemizin seksen ilmek olacak. Şimdi bir tane kesme işlemi yapıyorum. Ters olarak örüyorum şu anda. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on altı tane ilmek kestik hanımlar. Yani eksiltme yaptık. Şimdi düz olarak öreceğim. Arka tarafını ise ters olarak öreceğim. Beden kısmı bu şekilde olacak. Ön tarafını düz, arka tarafını ise ters olarak örgü yapacağım hanımlar. Elbisemizin e, eteğinden sonra beden kısmını yaptım. E, kaç santim örmüşüm hanımlar? on dört santim ördüm. Roba kısmını da aynı eteğin gibi iki düz iki ters yapmayı düşünüyorum hanımlar. Biraz daha şöyle şu şekilde biraz daha uzayacak. Ondan sonra koltuk kesimi yapacağız. Şimdi iki düz iki ters ile devam edeceğiz. Evet, evet hanımlar, şimdi bir iki düz yapıyorum, iki ters yapıyorum. bir iki düz ördüm, bir iki ters ördüm, bir iki düz ördüm, iki ters ördüm. Arka tarafı da aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters öreceğim. Ön tarafta ilmeklerimizin yerleri değişecek hanımlar. Düzlerin üstüne ters, ters ilmeklerin üzerine de düz ilmek öreceğim. Hanımlar iki düz iki ters ördükten sonra iki sıra. Şimdi düz ilmeğimin üzerine ters ilmek öreceğim. İki tane, bir, iki. Ters ilmeğimizin üzerine de düz ilmek öreceğim.
Düz ilmeğimizin üstüne ters, ters ilmeğimizin üzerine de düz ilmek öreceğim. Bu şekilde yapıyorum. Arkasında ise tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Yine iki sıra yaptıktan sonra ilmeklerimizin yine yerleri değişecek. Koltuğa kadar bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Elbisemizin beden kısmı kaç santim olmuş bakalım bir hanımlar. yirmi iki santim olmuş, yeterli. Şimdi koltuk kesim işlemini yapalım. Daha sonra da yaka kısmını keseceğiz. İki ilmeği birden alıyorum. Bir tane kesme işlemi yaptım. İki ilmeği birden alıyorum. iki, üç, dört, beş, dokuz, on, on bir, on iki tane kesme işlemi yaptık. Şimdi şurada ters ilmek var. Ters ilmeklerin üstüne düz ilmek ördüm. Düz ilmeklerin üstüne de ters ilmek örüyorum. Şişimdeki ilmekleri bu şekilde öreceğim hanımlar. Hanımlar şimdi bir tarafın koltuk oyuntusunu kestik. on iki ilmek. Bu sefer de bu tarafın oyuntusunu yapacağız. Koltuk oyuntusunu yine on iki ilmek keseceğim. Daha sonra ilmeklerimizi yakaya kadar öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, evet, on iki. Şimdi düz ilmek örmüşüm. Onun üstüne ters ilmek örüyorum. Ters ilmeğin üzerine de yok hanımlar, tersi ya, burası yanlış oldu. Pardon. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Ön tarafta ilmek değişikliği yapıyorduk. Örgümüzün arka tarafındayız. Düzleri düz, tersleri de ters örüyoruz. Hanımlar, koltuk kesiminden sonra dokuz sıra ön taraftan, dokuz sıra da arka taraftan ördüm. Şimdi yaka kesimini yapacağım. on sekiz ilmek ayırt ettim bir kolunu. Öteki koluna da on sekiz ilmek ayırt edip yirmi tane ilmek eksiltme yapacağım. on sekiz tane kol ilmeklerini ördüm. Şimdi yirmi tane yaka için ilmek eksilteceğim. bir, iki, üç, kare yaka olacak hanımlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, İpim çatallaştı hanımlar. Bir dakika. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane ilmek kestik. Evet. Bir kolumuzun ilmekleri, bu da öteki kolun ilmekleri. Bunları şimdi ilk önce birini, daha sonra ötekisini öreceğim. Sadece işte kol ilmeklerini öreceğim hanımlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi ilk önce bir kol ilmeklerini öreceğim. Daha sonra da öteki kolun ilmeklerini öreceğim hanımlar. Elbisemizin koltuktan sonrası e, omuz sayılarını ayırt etmiştik. on sekiz, on sekiz diye onları ördüm, bitirdim hanımlar. Elbisemizin bir parçası bitmiş oldu. İkinci parçasını da aynı şekilde ördüm. Şimdi bunları dikiş yapacağım. Yan taraftan dikiş yapacağım. Bir de hanımlar omuzlarını dikiş yapacağım. Elbisemiz bitmiş olacak. Hanımlar, elbisemizi bitirdik. Omuz dikişlerini yan taraflarını diktim. Bitirdim elbiseyi. Eğer modelimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basınız, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda bir başka örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.